Beko 1000 TR ile satış yapmak için öncelikle plaka girişi yapılması gerekir. Bunun dışında Beko 1000 TR ile plakasız, test, transfer ve tanker satışı yapılması da mümkün. Plakasız satış. Araç plakasının bulunmadığı veya yabancı plakalı aracın yakıt alması durumunda plakasız satış ile ilerlenir. Bunun için görevli tarafından müşterinin TCKN veya VKN bilgileri ile isim ya da ünvan bilgileri alınarak giriş yapılması gerekir. Test satışı. Test satışları cihaz ilk kurulum devreye alma sürecinde ve pompa kalibrasyonu gerektiği durumlarda yetkili pompa servisi tarafından gerçekleştirilir. Bu satışlar Z raporunda ayrı bir alanda gösterilir. Buna göre muhasebe kayıtlarının düzenlenmesi gerekir. Transfer satışı. Transfer satışları başka bir istasyona yapılacak yakıt transferi durumunda müşterinin ünvan ya da VKN bilgileri girilerek gerçekleştirilir. Tanker satışı. Tanker satışları tankere dolum yapılarak satış yapılması durumunda kullanılan bir satış tipidir.